Kız bir de acıktım ki koy iki kaşık daha.
Abi kurban olayım. Ye hemen git. Yemin verdirdi bana. Gelir melir şimdi.
Niye gelsin şu saatte kız? Adam iş peşinde.
Gelir o gelir. Saati yok. Malları biter. İki taşın arasında yoklar beni.
Hadi rahat ol.
Ah, kalp hastası olacağım vallahi sizin yüzünüzden. Şu çarpıntıma bak.
Aramızı açanların gözü kör olsun. Gül gibi geçinip gidiyorduk eniştemle.
Ah abi ah. Nereden çıkardın şu kurşun döktürmeyi? İnandı adam.
Kız ben ne bileyim. Ferahlasın diye işte. Ama kabak bize patladı. Sultan.
Efendim abi.
Kız. Gel biz büyü yaptıralım şuna.
Ha, değil mi?
Büyü.
Aman git abi, ben korkarım. Tersi mersi olur. Küt diye gidiverir, Allah göstermesin.
Öylesi değil kız. Güzellik büyüsü, güzellik. Hoş görecek karşısındakini. Bağlamışlar onu.
Kim bağlamış?
Günahları boyunlarına Caferler yaptı. Her şeyi yapar onlar. Eniştemi avuçlarının içine almak için. <coughs>
<gasps> Ah geldiler işte.
Anam ne yapacağım şimdi?
Ben ne bileyim abi, dedim sana. Bul bir yer saklan. Ah, eyvah eyvah.
Yerde yok ki saklanacak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Niye geldiniz?
Malımız bitti sultanım, yüklemeye geldik. Dikilmeyin orada iblis, yükleyin malları.
Tamam baba.
Niye telaşlandı sultanım, bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olacak?
Biri mi var?
Ben varım enişte.
Ne? Sen ha iblis,
Ay,
Vur
şeytan!
yapma Halil Bey.
enişte.
Dur!
Öldür istersen.
Kıracağım boynuzunu!
Kaçmam senden.
Vurma Halil.
Bak vallahi benim bir günahım yok.
Heh. Sus iblis, kırarım boynuzunu!
Kır enişte. Elimi bile kaldırmam. Aa!
Ah!
Bir tanecik eniştem benim. Dur. Sana büyü yapmışlar.
Büyü mü?
Ay!
Şerefsizin büyü. Ben öyle adam mıyım enişte? Ah!
Vurma Halil Bey, dur!
Buraya gel!
Dinle önce şu adamı.
Buraya gel! Yakalayın şunu bana çabuk!